Arkadaşlar, size BMW'nin olduğu yeri gösteriyorum. Bütün yeniler burada. Üst katta kapalı alanda. Açık alanda da var tabii ki. Ama ben aracımı teslim aldığımda buraya gelmiştim. Şu üst tarafta hemen size üst şarj ettiler. Benim i4'üm, i4 var. Burada ikinci el kullanılmış araçlar var. Ama inanılmaz derecede güzel, sıfır, sıfır gibi araçlar. Yıkıyorlar, yani bakımını yapıyorlar. Hemen parlatıyorlar, hemen buraya çekiyorlar ve görmek isteyenler geliyor. Size yüzlercesinin olduğu başka, yani inanılmaz derecede çok olan, like araba sayısı çok olan bir yer var arka tarafta. Onu da göstereceğim. O sırf açık alan ve içinde istediğinizden, yani inanamazsınız, çok sayıda araba var. Mesela bu 2021 model XP M5 103 bine gidiyor arkadaşlar. 14.000 mil var üstünde ve bu araba benim favori arabam. En çok sevdiğim araçları bu. Evet arkadaşlar, şimdi şu gördüğünüzde X, X, IX elektrikli jipleri. Bu da küçük i3'leri. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar, bu da BMW'nin 850'sinin 4 çeker hali ve M paketi. Bu başka bir canavar. Ama bunu da kısaca size hemen şöyle göstermek istiyorum içini. M paketi olan başka bir canavar da bu. 850. Arkadaşlar, bunlar limitli üretilen araçlar. Ve inanılmaz derecede performans harikası araçlar. Ultimate Driving Machine. Bu da arkadaşlar 102.500 olarak gidiyor. 2023 modeli. Yani dediğim üzere eğer mesela eğer takas değiştirmek istediğiniz bir araç varsa veya şu aerodinamiklik inanılmaz derecede tatlı gözüküyor. Takasta değiştirmek istediğiniz aracınız varsa, vermek istediğiniz, tabii ki ona yardımcı oluyorlar ve ayrıca size kendi finansal desteklerini de sunuyorlar arkadaşlar. Şu arabada şu özellikle çok tatlı arkada ve şu ekstra güneşlik. Bu da öbür tarafta.
Şu özellik de çok güzel. Gene Harman Kardon'la döşemişler ve M paket size göstermek istedim. Arkadaşlar daha ben buradan çıkmadan önce size göstermek istediğim onlarca araç var. Ama hepsini bir videoya sığdıramıyorum. O yüzden size sonradan gelip daha detaylı videolarda çekmeye çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. M8 Competition. Arkadaşlar bu araba bir canavar. Gerçekten gece rüyalarınıza girer. O derece bir şey. Yani inanın harika bir araç. Arkadaşlar bu araba canavar uyandı. Çok güzel bir araba. Bu M8 serisinin M'i 143 bin. M5'i 105 bin, 108 bin. Bu 143 bin 700. Evet. Bu araç harika bir şey ya. <clears throat> Ve inanılmaz derecede özellikleri var. Ve competition olduğu için extra horsepower da var ve M paketi ve vites değiştirme aralıklarını ayarlıyorsunuz. Ve inanılmaz derecede harika özellikler var. Arkadaşlar BMW'nin mottosu The Ultimate Driving Machine. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle That's different though, isn't it?
It's just I received so many inquiries that I received
8 serisi 840.
I'm from Virginia, so I'm all about the mountains.
What city?
Yeah, I love water.
Daha 20 mil üstünde.
What city?
Oh, what city?
Yeah.
Newport News.
Oh, cool.
Yeah, Virginia Beach.
Virginia Beach.
Yeah, right close to it.
Dizaynı çok hoş.
Cool. So that's a good size, man.
Kapısı otomatik, vakumlu.
And you know what? It doesn't look like it's the speed it is. You know what I'm saying? Right.
On our website, kind of like looking for planes.
I like the length. Yeah, I like the length.
Yeah.
You know what I like?
There you go. Yeah. Got all the space.
Amazing how much you pay for one word.
Yes. Now this is a space saver.
Yeah, space is cool.
Space saver means it has spare tires. When you order, it's just gonna have a regular flat. So this gives it a, you'll have more space so you go.
Oh, I will.
Yeah.
Where's the extra tire?
Right there.
No, for mine?
Arkadaşlar burası BMW cenneti.
Yours right.
Yeah, but where's the extra tire gonna be on?
İnanılmaz derecede en lüks araçların olduğu yer.
Well, how do I do a flat?
You got
Ve
Yeah, just a check
Oh, you have run flat tires right in your car right now. So currently you have run flat tires.
You're passing it, yeah.
'Cause otherwise I'm going, that's how can I see you work? Yeah, I mean, for both of us, you know? No, but it's more for the captains, right? Yeah, that's right. Yeah, so maybe like you get with the captains and just like by agreement, swap, you know?
Here guys, this is M4 Competition Edition.
Got what's your budget though? It really kind of depends. Like range. Yeah.
Was it really? Yeah. Nice.